Akın şöyle bir daldı. Mehmet Yeşil bir koltuk altı geçti. Butu buldu. Yıldıray Akın boyundurukta saldı. Mehmet Yeşil tekrar butu buldu. Oradan süpürdü bacağı. Yıldıray Akın, evet. Güzel bir ralliydi. Slalom'da da diyebiliriz. Belki esnek baş pehlivan böyle hareketleri açıkçası görmek istiyoruz. Şöyle güreş durağanlaştığında ya arkadaş orada güreş bile yok. Allah'ını seversen orada niye duruyorsun hakem ya? Eh arkadaş vallahi şiştim ya. Evet. Yıldıray Akın her an puan alabilir. Bir supleks sırt aşağı. Mehmet Yeşil Yeşil
Baş pehlivanlık müsabakalarında Yıldıray Akın galip.
bitti. Evet, Yıldıray Akın çıkışına devam ediyor.